Hatmi çiçeğinin faydaları nelerdir? Hatmi çayı neye iyi gelir? Sıkça gördüğümüz fakat adını bilmediğimiz şifa. Hatmi çiçeği, bahçeleri ve arazileri süsleyen, oldukları yere estetik bir dokunuş katan ve kendiliğinden yetişen pek çok bitki vardır değil mi? Her yerde gördüğümüz ama adını bir türlü öğrenemediğimiz çiçeklerin sayısı gittikçe çoğalıyor. Güzel bir çiçekmiş dedikten sonra, işimize gücümüze dalıyoruz. O esnada o çiçekler boynunu bükerek, arkamızdan hüzünle bakıyorlar. Hatmi çiçeği hakkında faydalı olan ne varsa, hepsi videomuzun devamında. Ayrıntılı bilgiye geçmeden önce, kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Yapacağınız her yorum, kanalımızın geleceğine, olumlu yönde ışık tutacaktır. Hazırsanız, başlayalım. Yoğun iş temposundan yorulan ve pes eden bünyelere, düzensiz beslenme sonucunda duran metabolizmaya, stresli günlerin sonunda şişlik hisseden midelere, telaşlı ve hareketli geçen günlerin sonunda oluşan ufak yaralanmalara şifa olmak için, bu videomuzu mutlaka bir köşeye not edin, bolca fayda ve sağlıklı bilgiler yer alıyor. Duyanlar duymayanlara bildirsin. Sizi, hatmi çiçeği ile tanışıyoruz. Hatmi çiçeği nedir? Özellikleri nelerdir? Sokakların bekçisi olarak tanıtmak istiyoruz sizlere, çünkü her sokakta kendine yer bulmuştur hatmi ağacı. Boş arazilerde, yol kenarlarında kendiliğinden doğaya karışan hatmi çiçeği sadece süs bitkisi değildir. Şifalarıyla birçok hastalığa deva olan, şık görünümlü bir bitkidir. Oldukça uzun yapılı yıllık bir bitkidir. Açtığı çiçekler soluk tonda pembe veya mor renge sahiptir. Bu renkli hatmi gülü, beş yapraktan meydana gelmektedir. Gövde kısımları odunsu özelliğe sahiptir. Diğer bitkilere göre biraz daha kalın ve dayanıklıdır.
Bu bitki hemen hemen her şehirde
Hayatta kalacak toprakları bulmuştur. En çok görülen bölge ise Akdeniz'dir. Nokta. Sıcağı ve nemi onu daha canlı hale getirmiştir. Şifalı hatmi çiçeği tıbbi alanda ilaç içeriğinde kullanılmaktadır.
Bitki çaylarına
Da çeşitlilik kazandırıp doğal şifa kaynakları arasında yer almaktadır. Nerede ve nasıl yetişir? Boş arsalarda, yol kenarlarında dikkatimizi çeken bu güzel mor bitki özel bakım istemeden kendiliğinden yetişmektedir. Hayatta kalması için nem oranının orta derecede olması, toprağın kumlu ve humuslu olması en önemli kriterdir. Genellikle Ağustos ayında açar. Hava değişimine de dayanıklıdır.
Gövdesi tüylü ve dik yapıya
sahiptir. Baktığınızda adeta hazır ve nazır bekleyen bir bitki ile karşılaşırsınız. Bahçelerin prensesi. Hatmi çiçeğinin faydaları nelerdir? Hatmi çiçeği sadece bahçe süslemesi amacıyla yetişmez. İçeriğindeki mineraller sayesinde, vücudunuza sağlıklı olacak şekilde karşınıza çıkmaktadır. Faydalarını şöyle bir sayalım sizlere. Yatıştırıcı ve iyileştirici özelliklere sahiptir hatmi çiçeği. İdrar söktürücü özelliği ile bilinir. İdrar yollarında biriken toksinleri atmada en faydalı bitkiler arasında yer alır. Vücutta biriken suyu çok rahat şekilde atar. Ödem sorunlarınızı hatmi çiçeği çayı içerek giderebilirsiniz. Solunum yollarında yaşadığınız rahatsızlıkları bu şifalı bitki sayesinde giderebilirsiniz. Üstelik hatmi çiçeği öksürük kesici özelliği sayesinde kış çaylarının vazgeçilmezi haline gelecektir.
Diş eti ve ağız yaralarında oluşan mikropları hatmi çiçeği çayı ile yok etmeniz mümkündür. Yaralardan kaynaklı ağrı yaşadığınızda hatmi bitkisi lapa şeklinde, ağrılı bölgeye uygulanmalıdır.
Böylece ağrınızı
Kısa sürede dindirecektir. Ağrınızı dindirecek hatmi yaprağı kısa süre içinde sizi eski enerjinize kavuşturacaktır. Bağırsak problemleri hemen hemen her insanda yanlış beslenme sonucu meydana gelmektedir. Bu sorunu ortadan kaldırmak için de türlü türlü bitkisel şifalar aranmıştır.
Bu gibi
Durumlarda içeceğiniz hatmi çiçeği kürü bağırsaklarınızı düzene sokacak ve hafif bir müsil etkisi verecektir.
Uyku bozukluğu ve düzen
Düzensiz uykular insanlarda strese sebep olmaktadır. Gün içindeki enerji ihtiyacınızı uykunuza borçlusunuz. Düzenli uykular için hatmi çayı içerek daha rahat uyuyabilir ve daha mutlu uyanabilirsiniz. Grip salgını başladığı anda kendinizi eve kapatmanıza gerek yok. Siz de rahatça gezebilirsiniz. Hatmi çayı içerek hem boğazınızın mikroplardan arınmasını sağlarsınız hem de bağışıklık sisteminizi güçlendirirsiniz. Kalp sağlığı ve karaciğer sağlığı için hatmi otu size doğal şifa kaynağı olmaktadır. Güçlü bağışıklık sistemi için, sürekli bitki çayı içip duruyorsunuz değil mi? İşte hatmi çiçeği çayı bağışıklık sisteminizi güçlendirici özelliğiyle, bitki çayı rafınızda yerini almak için keşfedilmeyi bekliyor. Cilt sağlığınızı korumak amacıyla hatmi çiçeğinden faydalanabilirsiniz. Kesik, morluk ve yaralar için doğal tedavi yöntemi olmaktadır. Üst solunum yollarında oluşan rahatsızlıklar için hatmi çiçeği ile boğazınızdaki enfeksiyonları temizleyebilir ve daha rahat nefes alabilirsiniz.
Bitki çayını
Denemek için geç kalmayın deriz. Hatmi çiçeğinin güzel bir özelliği ile kilo verme süreciniz daha zevkli ve kolay hale gelebilir. İçeriğindeki mineraller sayesinde tokluk hissi verir ve daha az acıkmanızı, böylece kilo verme konusunda güzel bir yola çıkmanızı sağlar. Regl dönemlerinde ise ağrıyı kesici özelliğe sahip bir şifalı bitkidir.
Şifaları bitmeyen
Hatmi çiçeği çayı nasıl demlenir?
Neye iyi gelir?
Onca rahatsızlığa şifa olan hatmi çiçeği çayı nasıl demlenir diyorsanız, işte size çok kolay bir demleme yöntemi. Bir tutam hatmi otu kurusunu ve iki su bardağı sıcak su ile buluşturun ve dinlendirmeye bırakın. Demlediğiniz çayı günde iki kez olmak üzere düzenli şekilde tüketmelisiniz. Aksi halde faydalarını göremeyebilirsiniz. Dilerseniz çayı sıcak halde içtiğiniz gibi soğutarak da tüketebilirsiniz. Düzenli tüketimde kalp, damar, cilt, bağırsak ve solunum sistemi en sağlıklı hale gelip sizi daha rahat günlere götürecektir. Çayı içtikten sonra anında fayda beklemeyin. Unutmayın, bitki çayları sizden kısa bir sürede olsa sabır bekler. Aktardan almak istediğinizde otuz gramlık bir paket için ortalama yirmi ödemeniz gerekecektir. Her aktarda bulabilirsiniz hatmi çayını. Doğada gizemli kalan hatmi çiçeği ne işe yarar? Hatmi çiçeği deyim yerindeyse tepeden tırnağa şifa olacak bir bitkidir. Enerjiniz düştüğünde, vücudunuzda ağrı ve yaralar olduğunda, sindirimde sorun yaşadığınızda, regli sancısı yaşadığınızda, ödemden kendinizi kötü hissettiğinizde ve buna benzer her rahatsızlıkta sizi daha iyi hissettirir. Vücut sistemlerinizi düzenler. Zararları nelerdir? Doğada sağlık için faydalı olan, faydalı olduğu kadar da gizemli kalan bitkileri keşfediyoruz.
Her şey
Daha sağlıklı günler ve daha dirençli vücut için diyerek yola çıktık.
Peki hatmi çiçeğinin de
De zararı var mıdır? Onca faydalarını yazdığımız bu bitkinin zararı ne olabilir?
gebelik ve emzirme
Emzirme döneminde kullanmak istediğinizde doktordan onay alıp kullanmanız, en sağlıklı karar olacaktır.
Henüz
Bir zararı görülmemiştir fakat yine de tedbirli olmakta fayda var. Diyabet hastalarının hatmi çiçeği çayı tüketmesi bir nebze tehlikeli olabilmektedir. Düşük kan şekerine sebep olacağından, bu konuda da doktora danışmak en doğru karar olacaktır.
eğer yakın
Yakın zamanda bir ameliyat yaşayacaksanız ve düzenli şekilde hatmi çiçeği çayı içen biri iseniz, çay tüketimini yaklaşık on beş gün önceden bırakmanız daha sağlıklı sonuçlar için doğru bir adım olacaktır. Zira bitki çayları gebelik dönemi ve emzirme döneminde olduğu gibi cerrahi süreçleri de olumsuz yönden etkileyen faktörler arasında yer alır. Kanalımızda yer alan bilgiler, tavsiye niteliğindedir, mutlaka bir doktor kontrolünde görüş aldıktan sonra denenmelidir.
videomuzu
Faydalı bulduysanız, beğen butonuna basıp yorum yaparak, daha çok kişinin faydalanmasına yardımcı olabilirsiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için, abone olup, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.